Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sunar.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka dedik ve Benim Köyüm ekibi olarak çıktık yola.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka. Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka.
Şimdiki adresimiz ise Merzi.
Benim köyümde bu hafta tarihi Merzi köyündeyiz. Ee, tabii biz gelirken farklı tabelalar gördük. Acaba yanlış yere mi geldik dedik ama e, Alanpınar ismi aslında Merzi'ydi. Geçmişte Merzi, sonra Alanpınar, şu anda da son adı Merzi. Tarihi bir yerdeyiz, tarihi ambardayız. bin sekiz yüzlü yıllarda yapıldığı söylenen bu ambarın önünde Merzi köyünü gezmeye başlayalım.
Köy meydanına geldiğimizde gözümüze ilk takılan şey tarihi bir ambar oldu. bin sekiz yüzlü yıllarda yapıldığı tahmin edilen bu ambarın öşür vergisi toplamak için devlet tarafından yaptırıldığı ve Merzi sakinlerinin de bu eseri koruyup sahiplendikleri ne kadar da belli. Merzili Mehmet amcamızla hoş bir sohbet başlamış bile.
Evet, benim köyümde Merzi köyünde çekimlere devam ediyoruz ve bir abimiz var, Mehmet abimiz. Merhaba Mehmet abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi dediler ki Merzi köyünde Mehmet abi birçok şeyi bilir, size anlatır dediler.
Estağfurullah.
Merzi ismini nereden aldı? Biz yolda gelirken Alanpınar ismini gördük bol bol. Ama Alanpınar'ın da Merzi olduğu söylendi.
Evet.
Bu konu hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi köyümüzün ilk ismi Merzi'ydi. Ee, bu da e, ta önceki dönemlerde savaş alanında burası mevzi olarak e, kullanılmış. Oradan geldiğini rivayet ediyorlar atalarımız. Daha sonra biz bunu e, değiştirdiler. Alanpınar olarak değiştirdiler, değiştirdiler. Sonra tekrar biz müracaat ettik eski ismini alalım diye. Şu anda tekrar Merzi oldu köyümüzün ismi.
Yani Mevzi'den Merzi'ye e, döndü.
Merzi'ye e,
Alanpınar olma sebebi de şu mu? Ee, Birçok köyde e, mevki olarak bura kullanıldı. Merkez mi oldu?
şimdi Alanpınar e, ismi şöyle, Çankırı'nın suyunun en bol olduğu köylerden bir tanesi burası.
Merzi köyünde su bol maşallah.
Evet, suyumuz bol. Bir de ayrıca e, ta Osmanlı döneminde dahi burası e, diğer yan köylerin, etrafındaki köylerin birleşim yeriymiş. Yani toplanma yeri. Hatta şu ambar o zaman öşür derlermiş buna, vergiye. E, oradan vatandaşın ürettiği ürünlerden e, belirli bir oranda vergi anlamında alınıp buraya toplanılmış. Daha sonra devlet bunu buradan alır gidermiş.
Peki nereden gelme genellikle Merzi? Kökeni nereye dayanıyor?
Şimdi e, Çatak boyundan geldiğini söylüyorlar. İlk yerleşim yeri de aşağıymış zaten. Aşağıda bir yermiş. Daha sonra buraya yerleşmişler. Hani şey, e, şeyler, o Türk boyları var ya, orada onlar işte dağıldığında bizim burası Çatak boyuymuş. O, o, o boydan geldiği söyleniyor. Tabii biz bunu dedelerimizden duyduk.
Yani dedelerden gelen bilgiler bu yöndeydi diyorsunuz.
Yani, ha,
Yeşil bir köy, onun sebebi de suyumuz bol diyorsunuz.
güzel suyumuzun, suyumuzun bol olması.
Peki vardır ya böyle, var mı köyde böyle kulağınıza gelen eski bir hikaye, ilginç bir anekdot?
Şurada bir tane tepemiz var. Tavşan Tepesi deriz biz oraya. Orada bir tane e, çam var. Orada türbe varmış. Ondan bir tane mesela yara bere olan çocukları üç koza alıyorlar. Yerine üç ağaç dikiyorlar. Kozayı aynı yerine koyabilmek için. Ee, daha sonra ondan banyo yaptırıyorlar. Tekrar yerine koyuyorlar ve ben bu, o çocukların iyi olduğuna çok şahit oldum ben.
Benim köyümde Merzi'yi gezmeye devam ediyoruz. Tabii çok yeşil bir köy. Suyun bol olduğu söylenmişti bizlere. Köyde karadut, üzüm ve birçok da yetişen ürün var. Tabii baktığımızda bir karadut ağacının önündeyiz. Ama bunun dışında şu bir gerçek ki şunu söylemek istiyorum. Buradaki üzüm o kadar şahane, o kadar lezzetli ki tatmaya davet ederiz. Hatta bir rivayete göre eski dönemlerde kralların şarabı Merzi'de yapıldığı söylenenler arasında. Yine bunun dışında bir peyniri varmış ki Merzi'nin akıllara zarar. Belki de bir nesil çok tatlı ama şu anda artık hayvancılık eskisi kadar olmadığı için şimdi peynir üretimi maalesef Merzi'de çok az.
Şimdi de bir bardak yorgunluk çayının ardından Merzi'den de ayrılık zamanı.
Benim köyümde bu hafta Merzi köyündeydik. Havasıyla, suyuyla, doğasıyla bu güzellikleri biz keşfettik. Bakın karadut lekesi elime bile çıktı. Tadına bakayım diye diye gezerken bu nimetlerden de faydalanıyoruz. Haftaya bir başka köyde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da o köy bizim köyümüzdür. Bülten on sekizi takip etmeyi unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.
Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sundu.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka.